Dostlar selamlar hepinize. Evet, borsa haberlerimiz devam ediyor ve saat 18.22'de Kamu Aydınlatma Platformu'ndan Meka Beton Santralleri İmalat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi iki tane arka arkaya arkadaşlar distribütörlük anlaşması bildirdi. Bunlardan birincisi Orta Amerika pazarında kırma eleme tesisi ve beton santrali satışı konusunda distribütörlük sözleşmesi olarak geçiyor arkadaşlar. Evet, Orta Amerika pazarına girecekmiş Meka Beton, bu birincisi. Şimdi hemen ikincisini açıyorum. İkincisi de arkadaşlar aynı şekilde Avrasya pazarında kırma eleme tesisi ve beton santrali satışı konusunda distribütörlük sözleşmesi imzalanmıştır deniliyor. Bu da 3 yıl geçerli olacakmış. Evet, Orta Amerika ve Avrasya taraflarında da açılma projesi önemli bir girişimdir. Meka Beton Santralleri İmalat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından santral kuruyorlar arkadaşlar, zaten imalatını orada yapıyorlar. Ve bu yönüyle şirket yeni halka arz olan bir şirket. Büyük bir girişime ve büyük bir anlaşma denilebilir bunlar. Eğer sonuç alınırsa oralarda iş yapılabilirse. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen yorumlarınızı ve beğenilerinizi esirgemeyiniz. Selamlar, saygılar hepinize.